Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Bir önceki bölümde belirttiğimiz IO kart çekilişini bu bölümde gerçekleştireceğiz. Öncesinde geçen bölümde atladığımız bir işlemi gösterelim. Devredeki bütün elemanları lehimledikten sonra devre üzerinde kalan lehim pastasını temizlememiz gerekiyor. Pasta kalıntılarının kısa devreye sebep olacağını birkaç kişiden duydum. Temizleme işlemi için izopropil alkol veya selülozik tiner kullanabilirsiniz. Ben selülozik tinerin daha iyi sonuç verdiğini gözlemledim. Diş fırçası yardımı ile selülozik tineri kullanarak pasta kalıntılarını temizliyorum. Çekilişe geri dönecek olursak, öncelikle çekilişe gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. İkinci olarak bu IO karta program atmak için gerekli olan PICkit 3 modülünü maddi sebeplerden dolayı gönderemiyoruz. IO kartı kazanan arkadaşlar PICkit 3 modülünü kendileri temin etmeliler. Asıl ve yedek olarak belirlenen arkadaşların videonun altındaki mail adresine 2 hafta içinde mail atmaları gerekiyor. Son olarak kendisine IO kart çıkmayan arkadaşlar için şunu belirtelim. Altium ile devre tasarımı yaptığımız video serimizdeki adımları izleyerek kendiniz çok daha iyi bir kart tasarımı yapabilirsiniz. Zaten emek vererek tasarladığınız bir kart çekiliş ile gelenden çok daha değerli olacaktır. RGB matris display'i kontrol etmek için 18F46K22 mikro denetleyicisini programlayacağımız bir sonraki bölümde görüşmek üzere.